Ben de bir öğrenci ve kiracı olarak bu şehirde kira yapılan zamdan önce de zorla geçiniyordum. Hem ailemden destek almak zorundaydım hem de çalışarak geçinmek zorundaydık. Yapılan bu zam oranından sonra da hem bizim kesimin hem de halkın diğer kesimlerinin çok daha zor geçineceğini düşünüyorum. Memura yapılan zamma rağmen asgari ücrete ve emekliye zammın yapılmaması la birlikte gitgide zorlaşacağını düşünüyorum geçimin.
%25 sınırlaması devam etmeli miydi?
Bence etmeliydi. Bu sistemin değişmesi gerekiyordu bence. Ev sahipleri kafasına göre zam yapmamalı. Çünkü devlet belirli oranlarda zam yapıyor. Fakat ev sahipleri istedikleri gibi zam yaptıklarında olan kiracıya oluyor.
Yani bu konuda söyleyecek ne söz olabilir ki? Ha, devletin burada vatandaşı evet 2 senedir baskı altında tuttu ama sanırım devlet biraz daha taşın altına eline koyup kentsel dönüşüme bizzat el atması gerek. Biraz vatandaşımızda açgözlülük var ya. Biraz hani çuvaldızı kendimize batırmamız gerekirse problem aslında bizde. Yani burada şimdi etmeli olsa ya vatandaşın ahlaklı bir toplum olsak daha doğrusu bu devletin baskı altında tutmasına hiç gerek yok.
Haksız yani, ev sahiplerinin kafasına göre zaten yapıyorlardı bunu %5'e, ay %25'e düşürdüler. Sonra tekrardan %65'e çıkardın. Şimdi şöyle bir durum var. Tamam, ucuza oturanlar da var burada ama pahalıya oturanlar daha mı pahalıya oturacak yani, nasıl olacak? Bunun düzenli bir şekilde denetlenmedikten sonra insanlar istediği binaya istediği fiyatı biçebilir yani. Böyle olması saçma. Kalması gerektiğini düşünüyorum.
Geçmiş olsun tüm vatandaşlara. Ben bir ev sahibi kiracı mağduru olarak 2 sene boyunca ev sahibimle mahkemeliktim. Mahkemeyi kiraya usulüne uygun, yani sözleşmeye uygun olarak artış yapmadım diye mahkemeyi kaybettim. Aslında ben haklıydım. 2 sene boyunca 2000 liraya, ben 20 bin liralık eve 2000 liraya oturdum. Sonra da mahkemeyi kaybettim ama ben hakkımı almış oldum. %25 bile fazla. %25 bile fazla. Ama ki bu ekonominin elektriğe, suya, ulaşıma gelen bu zamlarla hani %25 normal diyebiliriz. Akaryakıta gelen zamlarla bu normal diyebiliriz %25 için.
Saçmalık olarak görüyorum kanka. Saçmalık ya. Asgari ücrete zam gelmeden niye kiraya zam yapılıyor ki? Yo, onların var da onlar burada değil. Onlar kirada değil kanka. Yani verdiği kiraya verdiği evi var, evet. Evet ama biz onu yapamıyoruz. Biz hani insafsız, vicdansız değiliz kanka. Yani.
Hani %25 normaldi kanka ya. Hani %65 her sene %65 65 sıkıntı birazcık.
Yani kiralar şu anda çok fazla. Sadece kiralar değil. Hani bir eve sıfırdan girmek şu an aşırı derecede fazla. Bir eve girmek nereden baksan 50-60 bin lirayı buluyor. Yani şu an benim kendi dairem var. Ben, hani benim öyle bir sıkıntılarım yok şu an ama yani diğer vatandaşlar bayağı sıkıntı yaşıyor yani. %25 mi? Kiranın %25'i mi? Ki %25'i normal yani. Devam etmeli de. Ailem geldi şimdi kendi dairemi aileme verdim. Aileme verdim şimdi ayrı eve çıkmak istiyorum ama ayrı eve çıkmak şu an çok fazla masraf. Eşyalı eve çıkacağım. Şu an kiralar yaklaşık 20 bin liraya falan çıktı. 20 bin lira depozito istiyorlar. Ayrıyeten emlakçı payı istiyorlar. Yani şu an bir eve çıkmak istesem 60 bin lira kafadan para vermem lazım. Bu durum yani çok rahatsız ediyor tabii canım yani hepimizi. Yani bir de emlakçılar işte komisyonlar falan filan hepsi bir işin içine girince daha büyük sıkıntılar yaşanıyor.
Hiç iyi değerlendirmiyorum. Kısa ve öz konuşayım. Zengin yine zengin, fakir yine fakir. Biz orta haller yine orta halli böyle yuvarlanıp gidiyoruz.
Neden olumsuz değerlendiriyorsunuz?
Olumlu değerlendirecek ne var? Ben bir şey göremiyorum. Gerçekten göremiyorum. Yani bir asgari ücretli düşünsenize. Çocuğunu okutan, ev kirası veren. Bunlar ne yapacak? 17 bin lira asgari ücret. Hele bir de İstanbul'da oturuyorsa ki burada da kiralar aldı başını gidiyor. Yani bilmiyorum.
%25 sınırı devam etmeliydi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederim.